Merhaba arkadaşlar. Az önce S P K bülteni geldi. Öncelikle kanalıma abone olursanız sevinirim. Bize katıl üzerinden destek veren tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bugün S P K bülteninde evet açtığımızda iki tane halka arzı gördük. Gördüğümüz gibi arkadaşlar iki tane halka arz var. Oncosem Onkolojik Sistemleri Sanayi Ticareti A Ş, diğeri ise E Y G Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş. Mevcut sermaye on dokuz nokta dokuz milyondan yirmi üç milyon sekiz yüz elli bine çıkartılıyor. Bedelli sermaye arttırımı var. üç milyon dokuz yüz elli bin. iki milyonluk da ortak mevcut ortak pay satışı var. Burada üç milyon dokuz yüz elli bin T L satışı olan pay on yedi nokta elli lira. Bu direkt doğrudan şirketin kasasına giriyor. iki milyon lot da şirketin ortaklarının cebine giriyor. E Y G gayrimenkulde ise on altı buçuk milyonluk bedelli sermaye arttırım var. Bu şirketin kasasına giriyor. sekiz milyon iki yüz elli bin T L olan lottan elde edilen gelir de şirket, e, şirket ortaklarının cebine giriyor. Her iki şirkette de bir kısım şirketin kasasına, bir kısım da ortaklara giriyor. Önümüzdeki hafta içerisinde e, halka arz edilmesi bekliyorum ben arkadaşlar. E, oncosem Onkolojik beş milyon dokuz yüz elli bin toplamda e, ne kadar yapıyor? E, toplam halka arz büyüklüğü yüz dört milyon yüz yirmi beş bin T L yapıyor çarptığımda. Gayet güzel, e, hoş bir halka arz. E, E Y G gayrimenkul ise e, toplamda yirmi dört milyon yedi yüz elli bin liralık bir lot var. Burada da e, toplam halka arz büyüklüğü üç yüz elli iki milyon yüz doksan iki bin beş yüz T L yapıyor. Her iki halka arzda çıtır e, üç yüz elli milyonun altında veya üç yüz elli milyon civarında diyebileceğimiz küçük yatırımcının sevmiş olduğu halka arz tiplerinde. E, bireysel eşit. Öncesem'in taslak izahnamesine baktığımda e, şunu gördüm arkadaşlar. Öncesem'de bireysele eşit, kurumsala belli değil. E, E Y G gayrimenkul de aynı şekilde bireysele eşit. Yani her ikisi de e, bizim e, küçük yatırımcıların sevdiği eşit halka arz. Bakalım onaylı izahnamede yarın akşam her iki şirketinde S P K onaylı izahnamesi gelecek. Onaylı izahnamede değişebiliyor. Bazen oransal olan eşite dönüyor. Eşit olan da oransala dönebiliyor.
Bundan dolayı bakacağız. Her iki şirketin de e, S P K onaylı izahnamesini inceleyip hafta sonu bunlarla alakalı bir halka arz videosu çekeceğiz. Ama her iki şirketi de şu haliyle gayet güzel halka arz büyüklükleri olarak küçük yatırımcıların sevdiği tipte bir halka arz. Her iki halka arza da katılmayı düşünüyorum. Ee, bakacağım. Özellikle E I G gayrimenkulü biraz daha detaylı araştıracağım ama benim burada favorim tabii ki oncosem Onkolojik Sistemleri Sanayi. Şirkette bir hikaye bulabilirsem eğer e, uzun vadeli olarak tutmayı düşünebilirim. Bunu da halka arz videomda anlatacağım arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Yarın Özsu Balık'ta ve e, platform turizmde devam ediyoruz. Zaten platform turizmin satılacak bir durumu yok. Satacak bir sürede değil. E, ama Özsu Balık'ı da bekletiyoruz. Herkese bol kazançlar, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.